Bebeğini niye bacağından tuttun sen? Ne yapıyorsun? Bak şimdi.
Anne.
Efendim kızım.
Du.
Sum bitmiş.
Du.
Nisa'nın saçları bugün.
De.
Bakayım içine su var mı? Göster. Bakalım göster. Aç içini bakalım. Bakalım. Aa, su bitmiş. Azıcık su kalmış. Git bunun içine su koy da gel. Hadi git de gel. Onu koy yerine. Çabuk gel ama. <laughs> Sen minder mi koydun? <laughs> Ver bana. Tamam, ver bana. Su koyuyoruz. Al Nisa. Gel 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 gel. Onu içmiyorsun. İçme yok o. Temiz su ama ondan içme. Ne yapayım? Mandalları mı yüzdüreceksin? El, bak yaramazlığa bak. Nisa şu an ellerini yıkıyor. Yo, mandal yıkıyor. Ha, bulaşık yıkıyor. Bakayım neymiş elindeki, bakabilir miyim? Çatal. Kaşık da var mı? Kaşık nerede? Bak burada kaşığın. Al kaşığını. Al kaşığını oradan. Hayır, burada kaşığın. Al. Kaşığını da yıka. Ah, bunun üstüne koy yıkadıklarını.
Hı?
Yıkadığını ona koy. Hayır bak böyle. Koy bunun üstüne. Hadi koy.
Aa, patatesli de varmış benim kızımın. Nerede bunun içinde patatesler Nisa? Bunlar mı patates?
Ne bata?
Patates.
Bu da bata.
Hı hı.
Ne ne? Bata.
Patates. Parkta bakalım. Parka gidecek misin sen? Nisa.
Bak.
Parka de.
Çiçeği.
Tamam, kapatıyorum. Bay bay et. Nisa.
Bye bye.
<laughs>